Biliyorsunuz kotalar konuluyor. Mesela şeker pancarı, tütün, bunlar kotalarla birlikte şeker, tütün Türkiye'nin gündeminden kalktı. Bizim Karadeniz'in, bilhassa Akçaabat'ımızın yıllık geliri tamamına yakını tütündendi. Bugün bir tek kuruş alamıyor. Ve o günün şartlarında tütün içim için, yani sigara için kullanılıyor idi. Aslında tütünü boya sanayinde kullanacağız. Biz bunu yetiştireceğiz. Pul boya vardır. Boyayla uğraşan arkadaşlar bilir. En kıymetli boya pul boyadır. O da tütünden olur. Bunu yapacağız. Dünyanın merkezi haline Türkiye'yi getireceğiz. Var mısınız buna?